Dizileri izlerken ne görüyorsunuz? Edirne Sarayı'nın bahçesinde koşturan, birlikte kılıç talimi yapan, kardeşim diye birbirine sarılan iki genç. Biri geleceğin Fatih'i, diğeri geleceğin kazıklı voyvodası Vlad. Senaristler bize diyor ki onlar dostu, kader onları düşman yaptı. Hatta Fatih'in Vlad'ı çok sevdiği, ona kıyamadığı işleniyor. Durun. Çünkü bu izledikleriniz tarihin en büyük romantik yalanı. Bugün o senaryoları yırtıp atıyoruz. Çünkü gerçek tarih hiçbir dizinin cesaret edemeyeceği kadar soğuk. Ortada bir dostluk yok, zorunluluk var. Ortada birlikte büyüyen iki çocuk yok. Biri hapse atılan, diğeri sürgüne gönderilen iki yalnız prens var. Ve Fatih Sultan Mehmet'in hayatında Vlad, sandığınız kadar önemli bir dost değil, sadece kafası ezilmesi gereken bir haindi. Hazırsanız, Alaaddin Habisi'nin gölgesinde büyüyen çocuk Fatih'ten Vlad'ın bal dolu fıçısına giden o kanlı yolu belgelerle açıyor. Önce şu sarayda el bebek gül bebek büyüyen Veliaht Fatih imajını bir silelim. Tarih bin dört yüz kırk ikinci Vlad ve kardeşi Radu babaları tarafından Osmanlı'ya rehin olarak veriliyor. Bakın, misafir değil, rehin. Babaları yamuk yaparsa kelleri gidecek. Peki o sırada Mehmet, Fatih ne durumda? Dizilerde ben sultan olacağım diye geziyor ama gerçekte o, sarayda ikinci planda. Neden mi? Çünkü babası Sultan Murad'ın bir göz bebeği var. Şehzade Alaaddin Ali Çelebi. Sultan Murat büyük oğlu Alaaddin'i yanından ayırmıyor, onu veliaht olarak görüyor. Bizim Mehmet ise Manisa'ya sancak beyi olarak gönderilmek üzere bekleyen, biraz da gözden uzak tutulan bir şehzade. Yani Vlad saraya geldiğinde karşılaştığı çocuk geleceğin güçlü sultanı değil, abisinin gölgesinde kalmış, hırslı ama yalnız bir çocuktu. İşte bu yüzden bu ikili arasında bir iktidar dostluğu kurulması imkansızdı. İkisi de o sarayın en mutsuz, en diken üstündeki çocuklarıydı. Dizilerde bu ikiliyi yıllarca ergenlik bitene kadar beraber gösteriyorlar ya. Gelin Halil İnalcık Hoca'nın kronolojisiyle matematiğini yapalım. Vlad Edirne'ye ne zaman geldi? bin dört yüz kırk ikinci Mehmet. Fatih Manisa'ya sancağa ne zaman gitti? bin dört yüz kırk üç baharı. Aradaki süre ne kadar? Sadece birkaç ay. Bilemediniz bir sene. Fatih Manisa'ya gittiğinde henüz on bir yaşındaydı. Peki Fatih gittikten sonra Vlad Edirne'de sefa mı sürdü? Hayır. Fatih saraydan ayrılınca Vlad ve kardeşi Tokat Kalesi'ne ve Eğrigöz Kalesi'ne hapsedildi. Yani Fatih Manisa'da devlet yönetmeyi öğrenirken Vlad zindanda gün sayıyordu.
Soruyorum size, aylarca zindanda kalan bir adamla yüzlerce kilometre ötedeki bir şehzade nasıl kanka olabilir? Mektup arkadaşı mı bunlar? İşte kardeşim Vlad efsanesi burada çöküyor. Onlar sadece bir dönem yolu kesişmiş iki yabancıydı. bin dört yüz kırk üç yazı. Osmanlı sarayına ateş düştü. Sultan Murad'ın favori oğlu, göz bebeği Şehzade Alaaddin aniden öldü. Sultan Murat yıkıldı ama devlet başsız kalmaz. İstemeye istemeye de olsa Manisa'daki küçük oğlu Mehmet'i çağırmak zorunda kaldı. İşte Fatih'in kaderi burada değişti. O artık yedek şehzade değil, tek varisti. Bu sırada Vlad ne yapıyordu? İçindeki nefreti büyütüyordu. Fatih yükselirken o kalede aşağılanıyordu. Fatih tahta çıkıp Avni mahlasıyla şiirler yazarken, Vlad, Kazıklı Voyvoda olacağı günlerin planını yapıyordu. Dizilerdeki gibi birbirimizi yanlış anladık durumu yok. Bir imparator oldu, diğeri onun kölesi olmamak için canavara dönüştü. Şimdi gelelim dizilerin en büyük ayıbına. Vlad'ı anlatıyorlar ama kardeşi Radu'yu, yakışıklı Radu'yu saklıyorlar. Neden? Çünkü Radu senaryolarını bozuyor. Vlad ne kadar asi ise kardeşi Radu o kadar Osmanlıydı. Fatih, Vlad Eflak'ı gidip isyan ettiğinde ne yaptı biliyor musunuz? Ah kardeşim, bana nasıl kıydın diye ağlamadı. Yanında tuttuğu, yetiştirdiği Radu'yu öne sürdü. Fatih'in mesajı şuydu. Eflak benimdir. Başındaki Vlad hainse ben de onun kardeşini tahta geçiririm. Fatih, Eflak seferine çıkarken yanında Radu vardı. Vlad'a karşı en büyük silahı öz kardeşiydi. Bu bir aşk hikayesi değil, buz gibi bir siyaset hamlesiydi. Peki bu Vlad nasıl oldu da Drakula oldu? Neden kılıçla kesmek varken insanları kazığa oturttu? Psikolojik harp. Vlad, Osmanlı ordusunu yenemeyeceğini biliyordu. Tek şansı vardı, korku. Fatih'in elçileri huzuruna geldiğinde, padişahımızın önünde bile sarığımızı çıkarmayız dediklerinde Vlad, o zaman ben de o sarıkları kafanıza sabitleyeyim diyerek çiviletti. Bu manyakça bir zevk değildi, Fatih'e gönderilmiş kanlı bir mesajdı. Senin kuralların benim topraklarımda geçmez. Ama Fatih bu mesajı aldığında korkmadı. Sadece o meşhur emri verdi. Tez kellesi vurula. Ve o büyük karşılaşma. Targovişte, dizilerde Fatih'in çadırı basılıyor, Fatih zor kurtuluyor falan. Geçiniz. Fatih o gece kılı bile kıpırdamadan otağında bekledi. Vlad, Yeniçeri duvarını aşamadı bile. Ama sabah olduğunda Fatih, yirmi bin insanın kazığa oturtulduğu o ormanı gördü. Tursun Bey diyor ki, Sultan hayret etti. Korkudan değil, iğrentiden.
İnsan suretindeki bir yaratık bunu nasıl yapar dedi. Ve final. Vlad kaçtı, saklandı ama Fatih peşini bırakmadı. bin dört yüz yetmiş altıda kellesi alındı. Halk onun vampir olduğuna, ölmeyeceğine inanıyordu ya, Fatih bu efsaneyi nasıl bitirdi dersiniz? Vlad'ın kesik başı İstanbul'a kadar bozulmasın diye bal dolu bir fıçıya konuldu. Evet, o korkunç Drakula'nın sonu tatlı bir bal fıçısı oldu. O kafa İstanbul surlarında mızrağın ucunda sergilendi. Herkes gördü ki Fatih'e ihanet eden vampir de olsa, şeytan da olsa sonu mızrağın ucudur. İşte gerçek tarih budur arkadaşlar. Romantizm yok, bal fıçısında biten bir ihanet var. Bu videodan sonra hala Fatih ve Vlad'ın kanka olduğuna inanan var mı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki dosyada hangi tarihi yalanı ifşa edelim? Abone olmayı unutmayın. Düş zaman kamlarının kapısı herkese açık.